Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft videomuzun üçüncü bölümünü çekiyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Neyse hemen uzatmadan videomuza geçelim. Ne diyeyim yani. Evet arkadaşlar, yani yeni dünya oluşturmayacağım. Çünkü bu şeyi ee, bu dünyayı çok sevmişsiniz. Ve ben de bunu yapmak istedim. Yaptım. Yani sizin kararınıza göre. Yani bu videoyu izlemeyenler de, diğer videoları da izlemeyenler de hemen Semih Yiğit Yılmaz S Y kanalına tıklayıp orada da izleyebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar yeni kanal da açtım. Zaten bilenler biliyordur. Ee, ismi Semih Yiğit S Y Y yazsanız yeterli. Zaten orada benim profil fotoğrafım çıkacaktır. Daha yeni açtım. Az önce. Neyse biz devam diyelim. Ah, bu arada arkadaşlar yine sesim gelip gidiyor. Ben de neden olduğunu bilmiyorum. O yüzden sıkılmayın. Ben yine de konuşuyorum. Öyle. Neyse. Of, neyse arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Bunun olacağı yok. Oyuna girdiğimde videomuza geçeriz. Evet arkadaşlar tekrardan videomuza geldik. Ah. Evet arkadaşlar geldim tekrardan. Of, şu zombileri öldürelim arkadaşlar. Allah bismillah. Gelin buraya. Köylüleri bırakın lan. Ah. Ah. Hayır. Hayır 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 hayır. Ah, bunlar ölmüyor değil mi ya? Gelin bakalım.
Of arkadaşlar sesim gelmiyor yine değil mi ya? Sesim gelmedi, özür dilerim arkadaşlar. Deminden beri konuşuyorum, ses gelmemiş. Neyse biz oyunumuza devam edelim. Bunlar ne işe yarıyor böyle? Ha. Neyse. Arkadaşlar odun bulmam lazım benim acilen ya. Ha, bütün köylüler buradaymış. Demir golem de orada, tamam. Artık döndür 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 döndür. Neyse. Arkadaşlar biz gidelim. Bir şey var mı burada? Yok. Ne olacak zaten bu köyde? Sanki eskiden çok bir şey oluyordu. Burada. Burada da. Aa, şu yeşil böyle değil mi? Neyse bunları da alalım. Belki bir şeyler yaparız. Bana yün lazım ya. Neyse biz şuradan bir... Şimdi sabah olma durumu nasıl? Hmm. Ben biraz odun kasayım da arkadaşlar. Az sonra lazım olacak. Hem akşam da oluyor. Evlerde deney yapabiliriz. Şu ağacın hepsini bir kıralım biz. O neydi be? Bok. Lan bok. Neyse. Arkadaşlar. Biz bir beş tane toplasak yeter herhalde. Topla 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 topla. Dındırı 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 dındırı. Of, yaratıklar canlanacak şimdi. Of, korkuyorum. Gidelim arkadaşlar, akşam oluyor.
Bay bay, görüşürüz. Bok geliyor bok. Neyse şu bizim deney odası nerede? Yağmur bu kadar mıydı ya? Akşam oluyor. Dur şuradan açık yemek alalım mı? Yok be. Benim var. Buraya açık saman koyduk. Herkes köyüne girsin çabuk. Benim için en uygun mahalle şurası. Mıydı? Neresiydi? Arkadaşlar unuttum ya. Of, çürük et aldım. Hah burası. Ben burada iyiyim kardeşim. Neyse biz deneyimizi yapalım arkadaşlar hemen. Yap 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 yapın arkadaşlar. Yakın. Neyse şuradan bir çalışma masası yaptık. Bunu şuraya koyduk arkadaşlar. Ee, sekiz tane sopa yapalım. Bir tane kılıç yapalım. Bir tane balta, bir tane de kazma işimizi görür. Başka neler varmış? Bu kadar yeter. Bakayım nereye var? Dışarıda hiçbir şey yok. Neyse biz uyuyalım da gerisini sonra düşünürüz arkadaşlar. Zombiler neredesiniz? Sizi öldüreceğim. Gelin buraya. Gel buraya. İyi misiniz? Lan gittim. Neyse şunu kıralım da bu geçemez. Lan. Sen bana düşman oldun ha. Sen istedin oğlum.
Lan. Ulan beni öldürdün ha. Lan. Sen var ya sen bittin oğlum. Sen bittin oğlum. Beni öldürdün sen ha. Neredesin lan demir golem? Ulan. Gel buraya. Köylünü öldürdüm lan. Bir şey mi vardı? Hadi hadi öldür beni hadi. Kaç tane demirim çıktı lan? Beş. Aferin, böyle adam ederler seni. Şimdi artık keşif yolculuğumuza yavaştan başlayabiliriz. İnşallah. Neyse biraz yemek toplayalım da biz. Sonra ekmeğimiz yoktur bilmem ne. O samanların hepsini alacağım valla. O sizin korumasısınız lan artık köylüler. Sizin demir goleminiz beni öldürdü. Ben de onu öldürdüm. Aha. Neredeymiş bu? Burada. Aslında senin suçun yoktu. Ben yine de alacağım. Da senin tarlanı bozacağım lan. Ne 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 A A A A E E Ö Ö Ö Ö E E. <laughs> Bozuyorum tarlanı. Tarlanı. <laughs> Hadi la burada kalsın. Ha, burada varmış. Sana yeter. Ağlasın orada. İdik. Ulan sizin demir goleminiz beni öldürdü. Ulan arkadaşlar bunlar çok şey ya. Allah Allah. Eşek bunlar, eşek. Bir gecede bu bir geceyi daha burada geçireceğim. Ondan sonra yolcu başına gerek diyeceğiz. Yani şu yukarı çıkalım da belki oradaki evlerde bir şeyler vardır. Bende kömür var mı? Yok. Dur şuradan kömür alalım biz. Benim gazmam vardı. O yanımda mı? Yanımda. Lan baltam yok ya. Baltamı da almışlar. Pislikler.
Lan nasıl zıplayamıyorum? Hı. Heh. Neyse biz buradan kömür, kömürümüzü kasalım. Arkadaşlar bu kömürler çok büyük oluyor. O yüzden ben videoyu durdurup ondan sonra kömürleri topladıktan sonra. Evet arkadaşlar, kömürlerin hepsini topladım. Ve şimdi çıkıyoruz. Of, çıkamadım, noobum ben ya. Dağlara taşlara sordum. Senin ismin ne? Arkadaşlar demir var mıdır burada? Onun çıkamadım. Yok zaten. Buralarda ne var? Kesin zombi var burada. Öl. Burada var mı? Kesin vardır. Bakın şu yataklar zor bulunuyor. Ben şu yatağı alayım. Bunun altında bir şey var mıdır acaba? Hiçbir bok yok. Geri koy şunu ya. Lan koy. Heh. Zombileri işgal etsin, burayı sevmedim. Burada da hiçbir şey yok. Sömürmüş mü sandıklar arkadaş? Of, vallahi bir piramit bulursak vallahi bence güzel olur ha. Neyse şunu da alalım da. Bunda hiçbir şey yok. Ne olacak zaten. Arkadaşlar burası neresi? Yeah. Kesin burada demir vardır. Bak kesin diyor. Evet var, belli zaten. Bakın arkadaşlar bu şu taşlardan olursa, nerede o? Heh. Bakın şu taşlardan olursa bilin ki buralarda demir var. Veya onun altındadır. Of dur. Ha, ha buradaymış. Atla!
Ya biz yemeye çalışıyoruz. Bu adam atıyor ya. Geç ben attım. Ha, bilerek mi attık ya? Şöyle bir tepeye çıkalım. Hmm. Vallahi hiçbir şey yok. Ben şöyle bir köy bulurum. Yine belki vardır. Ondan sonra piramit bulabilirsem piramit gezerim. Dolaşırım. Ve video kapanır. Neyse bir on dakikada oynayalım. Ondan sonra uğurlar olsun. <laughs> O ne lan? Piramit mi o? Köy mü? Hmm, köymüş. <laughs> Kesin bak. Bakın arkadaşlar kesin burada demir vardır demiştim ama. Tapınak mı burası? Değilmiş. Neyse korktum. Çek buradan. Kapana kısıldım. Neyse saman balyalarım var. Of. Üf. Biri var mı? Kimse var mı? Buralar neden taş var ya? Burası oyulmuş gibi. Bak kesin bu köylüler yaptı. Değil mi lan? Kesin burada bir sandık vardır. Eminim burada sandık vardır. Hadi. Aa, bunu da alalım dur. Arkadaşlar. Oh, yoruldum. Videomuzun sonuna gelsek mi? Dur. Benim yatağım var değil mi? Burada bir uyuyalım. Sonra biraz gezelim. Piramit bulursak buluruz. Bulmazsak da videomuzu kapanışını yaparız. Ha doğru. Hemen oraya koymayalım. Buraya koyalım. Oh, oh, yorgunluğum geçiversin bir. Ama gerçek hayatta geçmedi. Neyse.
Lan burada da varmış, alırız biz. <laughs> Beleş. Beleş her şey alınır. Ee, ama başka şeyler <laughs> alınmaz. Düzeltti mi lan burayı? Hı? Hı? Köylü son olarak burayı yıkıyorum. Bay bay, görüşürüz. Hatta bak burayı ne koyuyorum biliyor musun? Hı. <laughs> Görüşürüz, bay bay bak. Hadi bunları da doldurayım. Sen hatıra olur. Bay bay bakalım hadi. Neyse biz bir piramit bulalım. Diyecektim de orada deniz var. Bir dakika. Piramit mi? Oradaki. Dur bakalım. Orası piramit değil. Köyüm elveda. Neyse. Çok boş yaptık. Arkadaşlar. Aç susuz yürüyoruz, yürüyoruz. Ne ara acıktım ben. Neyse devam edelim biz. Ben çok pro bir insanım. Ben çok pro bir insanım. Arkadaşlar çaktırma, hiç pro bir insan değilim. Çok noob bir insanım ben. Bakın şu parkuru yapın deseniz. Lan bu parkur değilmiş, kaktüsmüş bu ya. Neyse. Neyse. Piramit çıkar mı lan burada? Da kanyon buldum ya. Burada demir var mıdır? Demir varsa gideceğim. Demir yoksa gitmeyeceğim. Hep kömür. Demir de var. Vallahi bin tane demir var. Aa kömür. Hmm, demir var ya. Neyse durun. Şuraya atlarız. Hemen.
Ve arkadaşlar ve ve atladım gitti. Neyse. Çok boş yaptık. Çalışma masam var mıydı benim? Orada kaldı ya. Of, of. Tekrar tekrar yapıp duruyorum işte. Benim akılsızlığım. Neyse. Neyse. Hmm. Şuradan bir demir kazma yapalım. Arkadaşlar ve şu demirleri bir kıralım. Arkadaşlar bayağı bereketli ya burası. Ben beğendim. Siz beğendiniz mi bilmiyorum valla, ben beğendim. Bu arada arkadaşlar bu video bence çok güzel oldu. Şuradan taş toplayalım da yukarı çıkarız şimdi. Nerede bu? Heh. Benim üstümde şöyle bir şey var. Demirler şurada, tamam. Şuradan gideceğiz abi. Aha. Bas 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 bas. Demire geldik arkadaşlar. Arkadaşlar burası çok bereketliymiş. Bereketliymiş. Maşallah. Nazar değmez inşallah. Lan yukarıda da varmış. Hayır. Nereye gitti lan? Bu arada kaç? O on bir demirim oldu. Demirimiz olmuş. Hadi ya. Olmadı. Of. Bir tane varmış burada. Başka. Orada da var da onun, oradakini azdır kesin ya. Dur bir bakalım. Dundurudun. Şunları alalım. Bunlar Boş İşler Bakanlığı olduğu için şunları da alalım. Tamamdır. Bak bunları kullanmayalım. Şunu kullanalım.
Kır kırın arkadaşlar, yakın arkadaşlar. Cidden bu kadar mıydı ya? Neyse biz taş kazalım. Giderken lazım oluyor bize. Arkadaşlar son kez bir demir daha bulayım. Daha sonra videomuzun sonuna gelebiliriz. Oh. Allah! Allah, aşağı düştüm diye korktum. Oh, düşüyordum. İşte bu yüzden buralardan böyle geçeceğiz arkadaşlar. Demir. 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 Geçemiyorum. Altlarda yok. Evet yok. Vallahi ben bu kanyonu sömürdüm. Arkadaşlar. O yüzden çıkalım buradan artık. Git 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 abi, yakın abi. Şu kazmayı bir Allah be. Neyse ben bir şey demedim arkadaşlar. Siz videoya bakın. Mutlu olun. Bir şey yok. Ah. O zaman arkadaşlar bir videomuzun da burada sonuna geliyoruz. Hemen Semih Yiğit S Y Y kanalımı tıklayarak oradan da diğer videolarıma bakabilirsiniz. O zaman kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Ve görüşürüz. Bay bay.